Sen bana şeyi söyle bakayım. Senin bu Leyla ile meselen, yani sen ne kadar ciddisin yoksa öyle gelir geçer bir şey mi?
Ciddiyim ben İskender Bey amca ya.
Yok canım, hadi bırak bırak. Sen gönül eğiliyorsun tabii canım. Gönül eğiliyorsun değil mi?
Ne gönül eğlendirmesi İskender Bey amca ya. İskender Bey amca biz nişanlanacaktık ya. Biz nişanlanacaktık. Senin oğlun geldi atla nişanı bozdu ya.
Şimdi bak doğruya doğru o bizim oğlanın biraz öyle tuhaf halleri vardır. O küçükken de oyun çocukların oyunlarını falan bozardı.
Şş, Yavuz Seyre bak.
İsmail, İsmail.
Yemin ediyorum tam senlik diyorum ya.
Ya sen niye böylesin ya?
Şş, ya nereye bakıyorsun oğlum sen? Teybe bak diyorum sana. Hey!
Ben Zeynep'i özledim ya. İlk defa biz bu kadar uzak kaldık.
<laughs> Oğlum evlenin siz, evlenin. Olmuş sizin, olmuş. Vaktiniz gelmiş.
Abi inşallah ya, hayırlısı bakalım ya. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ankara'nın en güzel yanı ne biliyor musun?
Ama! İn aşağı!
Ne oluyor?
İn aşağı!
İn be! İn aşağı.
Yavuz, Yavuz aşağı!
İn! İğrenç esprilere gelme bana.
Abi ne oluyor?
Ankara'nın Nasıl bir şey ya bu?
Yavuz aşağı!
Hala var mı bunlar?
İn aşağı!
Yürü git.
Kapat! Yürü Arda sen, yürü!
Hayret bir şey ya.
Ya kardeşim bu nasıl bir geyiktir ya? Bu ne bitmek tükenmek bilmeyen bir geyiktir ya.
Kız Nurten, bunlar bizden saklı bir iş çeviriyor olmasınlar.
Yok be abla, ne iş çevirecek bunlar?
Bir de böyle birdenbire de ortadan kaybolunur mu canım, Allah Allah yani.
Biraz önce konuştuk ya Erdal'la. Hep birliktelermiş işte.
Bak ne oldu biliyor musun Nurten? Şey biz e, Rami'ye şey almaya gidiyorduk, mal almaya gidiyorduk. Ee, e, sonra şey oldu, e, biz e, lafa daldık böyle.
Rami.
İşte köprüden sonra sonra şaka şey, şey falan işte onları sapakları kaçırınca şey olduk biz. E, kendimizi Ankara'da bulduk. Şey yapıyoruz o sırada da arabanın lastiği patladı. Patladı, arabanın lastiği patladı. Şey oldu, e, tamirci geldi. Ne dese beğenirsin tamirci. Diyor ki arabanın lastiği patlamış diyor. <laughs> Ben de dedim, lafı yapıştırdım dedim. Arabanın lastiği patlamışsa tamir et o zaman. Tamir et.
Arkadaş bir insan bu kadar mı kötü yalan söyler?
Tamam Nurten'cim.
İnandırıcı mı şimdi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim Nurten, hiç bana inandırıcı gelmedi.
Vallahi ben bu açıklamadan tatmin oldum şahsen.
E, tamam hallettim iletişimi. Yemin ediyorum ucu ucuna yetti para.
Yatakta aldın değil mi?
Ya yok yatakta param yetmedi. Oturmalı aldım ya.
Ama ben e, uyuyamam ki koltukta. Benim şöyle rahat rahat uyuyabilmem için uzun uzun böyle uzanmam lazım.
Ya dedeciğim Allah aşkına onlar da çok rahat ya. Oturursun böyle oturduğun yerde uyuklar. Yasak değilmiş ki orada da uyumak. Ha ne diyeceğim? E, ikimize de öğrenci aldım. Öğrenci bileti aldım. Bak eğer sorarlarsa paso maso o sırada uyuyor taklidi yap, tamam mı? Aslında şey de yapabilirmişiz ya. Sen çok yaşlısın ya şimdi. Çok yaşlı indirimi diye bir şey vardır mı?
Geliyor Hasan, geliyor Hasan, geliyor.
Dede Allah aşkına gelmesin, rezil oluruz bir sürü insan var.
Ya iki tane bilet almaya param yetmiyor benim ya. Ben bu kızın parasını nasıl bulacağım ne de ya?
Ne kadar lazımdı?
Çok lazım ya. Ya o kadar çok lazım ki. Hani bize göre çok olsa yine buluruz onu da. Onların çoku yani, anladın mı? Çok para nasıl bulacağım? Yandım ben ya.
Dert etme evladım, dert etme ya. Bulunur bir çaresi. Yani mutlaka bir fırsat çıkacaktır önüne. Önemli olan önüne çıkan fırsatı değerlendirebilmek.
Neyse tamam. Sen yine derse gireceğim dedi. Ben en iyisi gideyim gazete masete bir şeyler alayım.
Niye? Okuyacak mısın ki?
Yo okumayacağım da ne bileyim adetten değil midir ya? Yolda hani gazete alınır, bir şey yapılır. Ya okumazsak da İstanbul'a gidince atarız ya.
Oh yeah baby. Hey baby. Hey, hey bebe. Ruhunu bana satmak ister misin?
Kamil abi. Kamil abi ne yapıyorsun Ankara'da ya? Niye Ankara'ya geldin? Allah Allah. İpini koparan Ankara'ya geliyor. Anlamadım ki ben. Bu ne kimin üstüne kostümle gelmiş bir de sen çocuk oyunlarına mı geldin Ankara'ya? Ne alaka?
Ha, çocuk oyunlarına geldim. Misketim ben bak. Ya nereden çıkartıyorsun Mecnun? Ben iş adamıyım oğlum. Alım satım işleriyle uğraşıyorum. Satacak mısın sen bana ruhunu? İyi. Ruhunu diyorum. Satacak mısın bana?
Ruhunu mu satmayacağım mı? Abi böyle pat diye ruh mu satılır ya?
Ya boş ver satılır sen hemen at sen şuraya bir imza.
Abicim imza karşılığı ruhumu mu alacaksın? Sen nasıl bir adam çıktın Kamil abi ya?
Ya
Sen ne yapacaksın abi benim ruhumu?
ne yapacaksın kardeşim? Benimkine bir şey olursa seninkini kullanayım diye istiyorum. Lazım mı ki sana Mecnun senin ruhun ya? Hiç lazım oldu mu bugüne kadar Mecnun?
Lazım mı oldu mu? Abicim ben o ruhla aşık oldum ya. Sen ne anlatıyorsun Kamil abi?
Tamam ya aşık oldun bitti. Ver şimdi bak lazım değil sana işte ne olacak?
Kamil abi Allah aşkına bir yürü git ya. Yemin ediyorum kafam olmuş zaten haymana. Ne olur, ne olur yürü git buradan ya. Ne içtin abi sabah sabah?
Bana bak. Olmadı şu dedenin asasını ver bari ya.
<laughs> Kamil abi kafayı mı yedin acaba? Dedenin asasını ne yapacaksın abicim?
Ya Mecnun benim buradan bir şey alıp gitmem şart diyorum sana anlamıyor musun? Bir çanta para ver elimde ya. Bir çanta para var. Bir şey almam lazım Mecnun bak.
Çanta para mı var? Yuh! Abi, abi nereden buldun sen bu kadar parayı ya?
Bu parayı al ve asayı satması için Mecnun'u ikna et.
Tamam patron. Asayı elinde bize. Ya nereden bulduysan buldun oğlum. Ver şu asayı gideyim işte dandik bir şey zaten ya.
Abi şimdi o asayı bu para karşılığında mı alacaksın?
Evet o sopa karşılığında bir çanta para vereceğim sana Mecnun.
Tut kafasını, tut kafasını. Allah. Ha? Ne oluyor lan? Allah'ım ne oluyor ya? Oo! Bu ne diyor ya? Bu ne diyor dayı? Dayı ne oluyor ya? iki bin yirmi üç neymiş be? Ne oluyor? Yemin ederim ne oluyor? Kaan Bakkal mı?
Abicim ne haber? Yengenin siparişleri hazır.
Yenge mi? Sen kimsin?
Hayda. Abicim iyi misin? Kaan ben.
Kaan mı? Sen nasıl Kaan'sın oğlum? Dede acaba kafama sopayla odundan mı vurdu benim ya?
Bıyıklar gitmiş. Güzel olmuş yalnız. Gençleşmişsin abi.
Ne yapıyorsun? Yürü git. Uzak dur benden. Erdal abi nerede?
Taşındılar ya abi buradan. Başka işlerle uğraşıyor artık adam.
Başka işler mi?
Evet. Adam anlamıyordu zaten abi bu işlerden. Ticari zekası yoktu yani. Sen ne biliyorsun?
Evet anla, sen çok iyi anlıyorsun belli. Geçe geçe bakkalın başına mı geçtin?
Bu sadece başlangıç. Çok acayip planlarım var.
Plan mı? Oğlum yıl olmuş iki bin yirmi üç, sen hala plan mı diyorsun bana ya?
Halime bak, ne oldum ben ya? Niye böyle oldum? Allah'ım tipe bak. O sefer tası ne elimde? Sene iki bin yirmi üç neyin sefer tası bu arkadaş ya?
Bak Pakize. Bak. Şimdi bunu da buraya böyle koyuyoruz. Bunu da böyle bastırıyoruz.
Ah babacığım.
Ee, işte oldu.
Geliyor geri zekalı. Allah'ım tipime bak, tipime bak. Nasıl bir adam oldum ya? Nasıl bir adamım? Leyla. Leyla nasıl kilo almış? Leyla mı o? Leyla değil. Leyla mı o? Leyla değil ki. Kimle evlendim ben? Kimle evlendim? Tipime bak ya. Tipe bak, hizaya gel ya. Tipe bak, hizaya gel. iki bin yirmi üç yılında yaptığım espriye bak. Allah'ım kafayı yiyorum ben galiba. Neyse bari sahil yerinde duruyor ya. Acaba uykusuz mu kaldım ki? Ne oldu bana ya?
Mecnun!
Hı!
Ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Hala bekliyoruz. Herkes çalışıyor. Herkese iş güç var. İsmail'e iş yok. Hani senin dairede bir iş ayarlayacaktın bana. Ne oldu?
Nasıl?
Senin dairede bir şeyler ayarlayacaksın bana. Ne oldu?
Benim dairede mi?
He?
Sen de bize mi yerleşeceksin İsmail abi?
He, haklısın Mecnun. Haklısın koçum benim. Sen bak kendi hayatına, İsmail abin nasıl olsa bakar başının çaresine.
Abi ben hiç anlamıyorum niye böyle oldu. Ben karışık durumlar çok.
Nasıl?
Karışık karışık. Benim mantık var ya mantık.
Evet.
Almıyor.
Neyi almıyor?
Almıyor. Mantığım almıyor.
Ha.
Kafam karıştı çok. Dede nerede dede?
Dede nerede dede? Dede garajdadır.
Garajda mı? İsmail abi.
He.
Burada mı?
Ha, burada burada.
Ne yapıyor burada ya? Dede!
Evlat.
Dede sen sakalı mı kestin?
Ha. Kaşındırıyordu da. <laughs> Sen de bıyığı kesmişsin.
Ya ne oldu biliyor musun? Biz seninle Ankara'dan geliyorduk ya trenle. Sen uyudun trende işte. Ne olduysa orada oldu. İstasyona geldiğimiz zaman ben trene binmeden önce Kamil abi buldu beni. Bana para teklif etti. Ruhumu satın almayı teklif etti. Neler neler teklif etti bana. Böyle bir çanta dolusu para var elinde. Dedenin de asasını ver bana dedi. Ben de senin asayı okuttum ona.
Ne demek? Ya, yani sen şimdi geçmişten mi geliyorsun?
Evet.
Ah, Biliyordum, biliyordum. Bir gün bunun olacağını biliyordum ben. Hep bu anın hayaliyle yaşadım. En çaresiz kaldığım anlarda bile ben hep bu anın hayalini kurdum. İşte ve o an geldi.
O ne anı o ya?
Şu an senin ağzını burnunu kırma.
Dede Allah aşkına niye böyle yapıyorsun?
Sen benim asamı el alemin herifine nasıl verirsin?
Ya dede Allah aşkına yapma şu anda. Zaten öyle konuşmamış mıydık? Sen bana dedin ki en çaresiz bulunduğu anlarda hiç umutsuzluğa düşme. İlk fırsatta yapıştır hemen şeyi demedin mi? Fırsatları değerlendir. Bil onları demedin mi bana? E bunlar hep dedi bana şimdi asayla saldırıyor ya.
Yani şimdi ben mi suçlu oldum, ben mi suçluyum?
Ya dedeciğim ne güzel asan var işte. Mis gibi asan bulmuşsun. Çok hoş bence. Çok güzel bir asa. Şu anda bu kadar sinirli olmana hiç gerek yok ki yani. Zaman içinde sen bir gerginleşmişsin ya. Leyla'yı bulmamız lazım dede. Acilen Leyla'yı bulalım biz. Ne olur vallahi benim hemen ona gitmem lazım.
Vallahi biz Leyla'nın nerede olduğunu bilmiyoruz evlat. Yani birden ortadan kayboldular ailecek. Sen de gittin zaten o bakkal Erdal'ın Almanca akrabasıyla evlendin. İşte bütün bunlar hepsinin asayı vermen yüzünden oluyor evladım. Yani bir kere de hayatta şu tek başına bir iş yapma.
Dedeciğim, dedeciğim.
Hayat dediğin...
Dede. Sakalın yok, asan yok, böyle bir saçın var, hala ders verme peşindesin ya. Tamam ben seni takdir ediyorum bu durumunu ama ne olur bir dur ya, bir son ver ya. Yani iki bin yirmi üç senesindeyiz artık Allah aşkına. Ben gelmişim iki bin yirmi üç senesine, gelecekte sıkıştım kaldım. Ne yapacağım burada? Hani geçmişe bile gidemedim ki yani. Geçmişte olsam loto toto oradan bulurum, yürürüm bir şekilde de. Ama gelecekteyim, bilmiyorum ki ne olacağını. Bir de ben o Erdal abinin Almanya'da kuzeniyle mi evlendim hakikaten?
Ya ya. Ama merak etme evlat, merak etme. Ben daha ölmedim burada. Her şeyin bir çaresi bulunur. Ben, ben, ben seni zamanına ait olduğun zamana geri götüreceğim, merak etme.
Vallahi nasıl yapacağız?
İşte bununla. Bu zaman makinesi. Bir iki ufak eksiği kaldı ama onları da hallettikten sonra vın zamanımız.
Bunun zamanımız mı? Dede Allah aşkına sen ne anlarsın zaman makinesinden?
Ben burada senin pisliğini temizlemeye uğraşıyorum. Adama bak ya. Teşekkür edeceği yerde gelmiş neler yapıyor.
Dede yok yok böyle olmaz. Biz gidip asayı bulmamız lazım. Ben o asayı bulacağım, getireceğim sana. Yemin ediyorum getireceğim sana o asayı. Önce Kamil abi bulmamız lazım.